Herkese merhabalar. Yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, garip gelen analizlerimize devam ediyoruz. İşte Justin de istifa etti. Zaten bir ay öncesinden belliydi. Büyük ihtimalle Trump Kanada'yı istedi. O da Kanada'yı verip tarihe kara harflerle yazılacak Kanada Başbakanı olmak yerine istifa edip kurtulmayı seçti. Bunu söylerken samimiyim. Trump'ın öngörülemez konuşmaları, beklenmeyen davranışları, enerji fiyatları yukarıda götürecektir yani. Şimdi Brent petroldeki sert yukarı yönlü ataklar, haber akışlarına baktığınızda işte emtia fiyatları aşağılara geliyor, bilmem ne oluyor ama abi sanayi tarafında, enerji tarafında, kıymetli metaller tarafında, gümüşte, altında da fiyatlar yukarı yönlü gidiyor. Tabii burada Amerika'nın ithalatçı, yani uzak doğudan ithal etmiş oldukları ürünleri talebi öne çekmeleriyle alakalı. Çünkü Trump bir kelime kullandı. Ben dedi tarifeleri sertleştireceğim dedi. Yani ne diyorsam onu yapacağım. O zaman Çin'in üstündeki baskı artacaksa bu vergi yoluyla gelecek zamlardan şu anda Trump'ın ekleyeceği zamlar gelmeden, işte hükümetin başına gelmeden, devletin başına gelmeden, başkan olarak yemin törenine başlamadan o güne kadar biz ne toplarsak bu kar hesabı. Dolayısıyla Trump'a şöyle dikkatli baktığınızda aslında konvansiyonel bir adam. Enerji fiyatlarını yukarı götürür, petrol fiyatlarını yukarı götürür, Brent petrol fiyatlarında yukarı yönlü hareketler devam eder. Ardından Federal Reserve'ün üstüne yürür. Burada Jerome Powell'ın e, faiz indirimleri konusunda daha e, detaycı ve daha fazla faiz indirimleri yapması gerektiğinde konuşmalar da yapabilir. Elon Musk'ın zaten amacı borç tavanının mevcut şu anki Biden hükümetinde patlatılması ama fark etmiyor. Bunu başkan olduktan sonra yapar. Çünkü borç tavanının patlatılması demek enflasyonist sürecin devam etmesi demek. Ee, hükümet harcamalarının artması demek. Trump zaten altyapılar bilmem neler şunlar bunlar yapacağım edeceğim edeceğim diyor. Zaten globalde sağ iktidarlara baktığınızda altyapı vesaire bu tip şeylere çok önem verir. Enerji fiyatlarını konuşmaları yukarı götürüyor. Benim bir lafım var, bu süper emtia döngüsü devam ediyor aslında. Şimdi sanayi tarafında nikeliydi, bakırıydı, petrol, doğalgaz fiyatları yukarı yönlü giderken altın fiyatlarına baktığımızda iki bin altı yüz kırk dolar seviyelerinde şu an itibariyle. Tabii bu bir dans. iki bin altı yüz doların aşağısını mı baskılayacaklar? Orada benim bir sözüm var. Ben bu bölgeden alıma girerim ama buralara kadar geleceğini de öngörmüyorum. O rakamda iki bin beş yüz yetmiş dokuz dolar ons tarafında. Ons altında iki bin beş yüz yetmiş dokuz dolarda bir dakika kadar tutundu. Ardından zaten yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Şu anda da iki bin altı yüz kırklı seviyelerde. Bu dans devam edecek.
iki bin altı yüz dolar, iki bin altı yüz elli dolar arasındaki bu dans devam edecek. Fakat Trump'ın politikaları bana göre yatırım tavsiyesi değil, herkesin söylediğinin aksine ons altın fiyatlarını, ons gümüş fiyatlarını yukarı tetikleyecek. Burada <coughs> petrol fiyatlarının üstünde ani etkilerini gördük. Zaten yüz otuz yüz kırk dolar seviyelerinden altmış dört dolarlar gelmiş. Artık buralardan aşağısı olmasın. Yukarı yönlü hareketler gelir de dedik. Dolayısıyla yani arkadaşlar insanların anlamadığı şey enflasyonla yürüyen fiyatların Fed'in faiz artışları sinyalleriyle baskılandığı. Yani şimdi faiz indir, faiz arttırırlarken yukarı gitti. Bakın dolar endeksi gene yüz dokuza değdi. Ons altın iki bin altı yüz kırk dolar seviyelerinde. Ee, bu dolar endeksi de şu an için iki bin beş yüz yetmiş dokuz aşağıda e, güçlü destek rakamının aşağısına gelmesi gerekiyor. Fakat bu neden olmuyor? İşte Trump'ın tek bir sözüyle. O zaman konvansiyonel bir adam, farklı bir bakış açısı var. Kanada Başbakanı'nı istifa ettirdi. E, kalktı <laughs> Grönland'dan toprak istedi Danimarka'dan. E, belirsizliklerin had safhada olduğu ortamlarda Trump'ın ne yapacağını veya ne yapmayacağını bilemediğimiz bir ortamda dünyanın başına da Trump geliyorsa varsın istediğini söylesin. Jerome Powell da varsın istediğini söylesin. Fakat görünen o ki emtia fiyatları yukarı gidiyor. Gıda, kahve, kahve çekirdeği, ne bileyim işte altın fiyatları çökmüyor. Gümüş fiyatları çökmüyor. Sanayi tarafında bakır fiyatları yukarı gidiyor. Amerikan borsalarında o oyun hala devam ediyor. Nvidia'yı yükseltiyorlar. Ardından Tesla'yı çekertiyorlar. Nvidia'nın yüzde altılık yükselişini, Tesla'nın altılık düşüşü, şimdi Tesla'yı yukarı götürdüler. Nvidia'da da yüzde dört beş aşağı çektiler. Kripto para tarafında da aynı şekilde oldu. Amerikan teknoloji hisseleriyle çok alakalı. Burada fiyatı düşük kalmış olan tek şey bana göre ons altın. Ons altını destekleyecek ana aktör de benim gözümde Trump olduğuna göre Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell da içinde bulunduğumuz iki bin yirmi beş yılında iki defadan daha fazla faiz indireceğine göre iki tane iyi veriye bakar arkadaşlar. Veri odaklı hareket etmeyin derken bunu söylüyoruz. Dolayısıyla benim gördüğüm haber akışlarında, işte televizyonlarda, radyolarda falan, ekonomi yorumlarında her şeyin çok güzel olduğu, globalde iyi olduğu, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın çok doğru politikalar uygulayarak enflasyonu düşürdüğü vesaire.
Ben de tam tersini düşünüyorum. Ciddi bir parasal genişleme bekliyorum. İçeride sekiz faiz indirimi bekliyorum. Yıl sonuna kadar politika faizinin otuz ve aşağısına düşeceğini öngörüyorum. Dolar T L'de minimumda kırk dört lira rakamı bekliyorum. Ons altında üç bin dolar seviyelerinde rakamlar bekliyorum. Bir Amerikan dolarının ortalamada kırk üç kırk dört bölgelerinde en düşükte kapatacağını öngörüyorum. Zaten uluslararası büyük bir yatırım bankası, o da sekiz faiz indirimi beklediğini Ocak dahil söyledi. Böyle bir durumda faizler aşağı inerken kurun aşağı düşmeyeceği de ortadayken kırk dört liralık kur üç bin dolarlık minimumda altın fiyatlarıyla biz iki bin yirmi beş yılı içerisinde geçen yıl yüzde otuz otuz beş bölgesinde kazandıran gram altının minimumda bu seviyeler veya daha üstünde getiriler sağlayacağını öngörüyoruz. Bunları paylaşıyoruz. Trump'ın politikalarına da bu anlamda e, metal piyasalarına destek verecek yönde öngörüyoruz. Amerikan Merkez Bankası'nın ikiden daha fazla faiz indirimleriyle. Türkiye'de yurt içi özeline gelince zaten <clears throat> emeklilerin durumu ortada, asgari ücretlilerin durumu ortada, sabit gelirlilerin durumu ortada, memur, memur emeklisi vesaire. Bunlar aşılmayacak arkadaşlar. Bu şekilde hareket edecekler. Elektrik fiyatlarına kallavi zamlar bekliyorum. Akaryakıt tarafında Brent petrol bahanesiyle orada yukarı yönlü rakamlar bekliyorum ama sonuçta dönüp dolaşıp her şey enflasyonist süreçte süper metal döngüsüyle devam edecek. Bu süper metal döngüsü demiş olduğumuz olayda ons altında yukarıda rakamlarla karşılaşacağız. Şu anda bir güzel dinlenme döneminde ons altın güzel bir taban oluşturdu. iki bin altı yüz doların aşağısında kalıcı rakamlar görünmüyor. Ama yukarısında ucu açık. Para piyasalarında Birleşik Devletler'den gelecek iki iyi veriye bakar. Bu hafta bazı veriler var. Onları takip edeceğiz. Tarım dışı istihdam verisine bakacağız. Her türlü veri gelebilir. Bu verilere odaklı hareket edenler her zaman söylemiş olduğum gibi yatırım tavsiyesi değil yana güzel bir dinlenme döneminden güzel bir toparlanma dönemine görmüş olduğu en yukarıdaki iki bin yedi yüz doksan bir dolar seviyelerin üstüne de yakın zamanda çıkacaktır. Ons altında aşağıda da en düşükte görmüş olduğumuz seviye iki bin beş yüz yetmiş dokuz dolardır. Bu geniş bant aralığında stabil kaldığı yerde iki bin altı yüz dolar ve üstüdür. iki bin altı yüz doların aşağısına indiremiyorlarsa ve bunu iki aydır, kabaca kırk beş gün, iki aydır iki bin altı yüz elli doların üstüne çıkartmayıp iki bin altı yüz doların aşağısına düşüremiyorlarsa, yukarıda da bir potansiyel varsa, Trump'ın politikaları da söylenenlerin aksine altını destekliyorsa, ons altında yukarı yönlü hareketler bekliyoruz.
Yıl sonu beklediğimiz rakamlar Goldman'ın iki bin dokuz yüz üç bin dolar bant aralığındaki hedeflerini Trump'ın politikalarına bağlı olarak iki bin yirmi altıya ertelediler ya onlar. Biz aynı yerdeyiz. Yani iki bin dokuz yüz üç bin dolar minimumda Trump'ın politikalarıyla gelecek diyoruz. Goldman Sachs'ın analizini farklı bir bakış açısıyla hareket ediyoruz. Bu tip gelişmeler işte öncü sinyallerini de dün verdi. Yani bunların olmasını kuvvetlendirecek söylemler Donald Trump tarafından geldi. Trump'ın söylemiş olduğu Uzak Doğu'da Çin üstündeki yaptırımları aynen nasıl söylediysem başkan olduğumda uygulayacağım diyor ise burada talepler öne çekilir. Ee, Birleşik Devletler'de enflasyonist sürecin artmasını sağlar. Çin ekonomi, ekonomisine Amerikan ithalatçıları tarafından bir destek gelir. Çin de bir miktar tahvil satışıyla Birleşik Devletler'deki enflasyonu yukarı yönlü hareketlendirir. Bunlar bir çare olmasa da yüzde ellilik hatta yüzde altmışlık sağlam bir devalüasyon yapıp Yuan'ı aşırı değersizleştirerek ihracatına devam eder. Bu Amerika ve Çin arasında yaşanan savaşın, ticaret savaşlarının Asya Pasifik üstünde Tayvan gerginliği, Orta Doğu'daki gerginlikler vesaireyle besleneceği, jeopolitik risklerin artacağı bir iki bin yirmi beş yılı maalesef yaşayacağız. Benim öngörülerim bu yönde. Dolayısıyla altında hakkını alır. Altında hakkını alır. Yani altın fiyatları yurt içinde gram bazında yukarı yönlü hareketlenmelerini sürdürür. Ee, dikkatli bakarsanız ekran fiyatlarında üç bin T L rakamı tekrardan geri döndü. Ee, Dolar T L'de yukarı yönlü hareketler, J P Morgan'ın e, bu yıl için sekiz faiz indirimini biz de bekliyoruz. Dolar T L'de yıl sonu için hedefimiz olan kırk dört lira rakamını kırk bir kırk iki seviyelerine çektik diyorlar. Ben orada J P Morgan'dan önce kırk dört lira rakamını vermiştim. En düşükte beklediğim rakamı. Bu rakama sadık kalıyorum şu anda. kırk dört liranın altında herhangi bir rakam beklemiyorum. iki bin yirmi beş yılı içerisinde minimumda Amerikan dolarında. Tabii her şey dört dörtlük çok güzel giderse. Fakat arada bir dört üçlük hareketlenmeler vesaireler de doları daha yukarı yönlü hareketlere getirebilir. En düşükte beklediğimiz rakam kırk dört T L idi. Bunu beyan ettik. Aynı yerde duruyoruz. Ee, faiz indirimlerinin e, etkisiyle iki bin yirmi beş yılı içerisinde ayrı bir destek de bekliyoruz dolar T L'den. Çünkü kur korumalı mevduat tarafında ciddi azaltmalar başladı, oldu, gerçekleşti. Bunları görüyoruz. Bu yıl kur korumalı mevduatlar tarafında da olay bitirilebilir. Bir de şöyle bakmak lazım. Devalüasyon demiş olduğumuz olguda herkes dolardayken devalüasyon yapılmaz. Şimdi yüzde altmış altmış beş oranında mevduatlarda T L tarafına dönülmüşse devalüasyon gelebilir. Dolayısıyla herkes dolardayken devalüasyon neden olsun? Şimdi herkes T L mevduat faizindeyken devalüasyon yapılması daha mantıklı. Dolayısıyla orada da altyapı taşları bana göre döşendi. Kademeli devalüasyonlarla veya bir gece ansızınlarla biz minimumda dolarda kırk dört T L rakamından destek bulacağız altın yatırımcıları olarak. Ayrı, ayrıyetten süper metal döngüsünde Donald Trump'ın sert politikalarını beyan etmesi, göreve gelmesi, göreve geldikten sonra yapacakları belirsizlikler, bu jeopolitik risklerin artması vesaire, Uzak Doğu, Asya Pasifik vesaire, Trump'ın politikaları, Elon Musk'ı hiç katmıyorum bile, borç tavanının patlatılması, Birleşik Devletler'de otuz sekiz trilyon dolarlık borç yükünün kırk trilyon doların üstüne çıkma ihtimalini de kuvvetli görüyorum. Dolayısıyla benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Gördüğümüz neyse onu anlatıyoruz. Gördüklerimiz de aha bunlar. Dolayısıyla beğenilerinizi esirgemeyin. Kanalımıza abone olun. Hep beraber büyüyelim. Görüşmek dileğiyle.